Buyurunuz.
Ee, özellikle namazda Kur'an okurken vesaire insanlar sallanıyor. Genelde göze çarpan budur. Yahudilerin rükûsuna benzememek için de e, bunu yapmamayı ileten hocalarımız oldu. Bu benzetme doğru mudur? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
E biz namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kıldıysa öyle kılmaya çalışıyoruz. Çünkü buyurdu ki salat selam üzerine olsun, sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyorken gördüyseniz o şekilde namaz kılın. Yani bugünden ta zamanı da geri giderek Resulullah'ın ardına sıra sıra dizilsek, Resulullah imamette, ardında sahabiler safta, ardında tabiiler safta, zamanı ilerleterek gelirsek biz de ardında saftayız. Çünkü biliyorsunuz uzay zaman yaşanarak ve iz bırakarak geliyor. O bakımdan Resulullah'ta nasıl görüyorsak o şekilde kılmak durumundayız. Allah'ın Resulü huzurda huşu üzere Cenab-ı Hak dedi ki قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Müminler kurtuluşa erdiler. Hangi müminler? Nasıl bu müminler? Namazlarında huşu üzere olanlar. Resulullah'ı onlar kıyamda huşu üzere gördüler. Rükûa gittiğinde rükûda huşu üzere, kendi tarifiyle yani mafsallar yerli yerince sükunete kavuşuncaya değin, öyle salına salına hareket ede ede değil de huzur içerisinde Resulullah'ın namazına ne kadar benzetebilirsek namazımızı o kadar evla olur. Ama Yahudiler gibi sallanmaya başladıysa tabii ki bu yadırganır. Çünkü ümmet kendi uygulaması içerisinde bu türden sapmalara müsaade etmez. Yani akşamı Resulullah üç, üç rekat kılmışken kalkıp siz bulunduğunuz camide dört kıldırayım deseniz bu bütün içerisinde aykırı bir e, biçimde kalırsınız ve bu tolerans ile karşılanmaz. O yüzden Resulullah'tan bu yana bir uygulama birliği içerisindeyiz. Diğer o bahsettiğiniz şekilde sallanmalar vesaire bilinçli yapılıyorsa, yani Yahudilere öykünerek, çünkü biliyorsunuz bazıları bunu Yahudilerden de alabiliriz, onlar da bizimkine yakın bir şeyler yapabiliyor gibi başka mecraları sözüm ona örnek göstermeye çalışıyor. Bizler Allah'ın gönderdiği son elçinin kıldığı namaza aynı şekliyle riayet etmeye çalışarak ancak Allah katında kabul edilmesini umabiliriz.